iki bin beş yüz bakımda ne yapıyoruz? Halledebilecek misin?
Hallederiz.
Harbi mi diyorsun?
Ağır bakımda kayışı, bagası, debriyaj bakımı, hava filtresi her şeyini değiştiriyoruz. Ama sen özel istediğin için senin için açacağız bugün.
Haydi bakalım. iki bir. iki bin devirde, şey, iki bin kilometredeki motordan neler çıkıyor böyle?
Ama şu ölçüde kayış yok.
Varyatör olarak.
Evet. Ama bu da şimdi çok saldı ya kendini.
Ustam oraya zımpara yapmak sağlıklı mı?
Allah razı olsun. Sağ ol. Yiğit, ben, sen, Mustafa
Yok. İki videoda seni İzmir'e çağırmışlar.
Gideriz. Debriyaj bakımımız da bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.